Bir gün İmam Ali Aleyhisselam yürürken yolda bir toplulukla karşılaşır. Topluluk kendini dindar olarak gösteren bir topluluktur. Onlara selam verir ve onlara der ki sizler kimlersiniz? Men entum? Kalu nahnul mutevekkilun. Biz Allah'a tevekkül edenleriz. Biz Allah'a tevekkülde öyle bir noktaya ulaşmışız ki bizden daha üstün bir mertebede hiç kimse yoktur. Nahnu ehlul mutevekkilun. Peki İmam Ali Aleyhisselam onlara sorar, der ki مَا بَلَغَ بِكُمْ tevekkülüküm. Sizi tevekkülünüz hangi mertebeye ulaştırdı? Yani tevekkül ehli olduğunuzu iddia ediyorsunuz ya, bu tevekkülünüz sizi hangi mertebeye kadar ulaştırdı diye sorar. Onlar da yanıtlarlar. Tevekkülde ulaşılabilecek en üst mertebede olduğunu iddia edenler derler ki اِذَا وَجَدْنَا اَكَلْنَا وَاِذَا فَقَدْنَا صَبَرْنَا. Eğer bulursak yeriz. Eğer bulamazsak, kaybedersek, elimizden alınırsa, yokluğa düşersek ne yaparız? Sabrederiz. Güzel bir derece, öyle değil mi? Kaliteli bir derece. İnsanların büyük bir çoğunluğu olması gereken derecenin bu olduğunu düşünüyor. Yani اِذَا وَجَدْنَا, bulursak yeriz. Allah göndermiştir, emek etmişizdir, bir yerden rızıklandırılmışızdır, yeriz. Eğer bulamazsak ne yapacağız? İsyan mı edeceğiz? Hayır. Ne yapıyor mütevekkil olduğunu iddia edenler? Diyor ki اِذَا فَقَدْنَا صَبَرْنَا. Elimizden alınırsa, bulamazsak, imkanımız olmazsa, yokluk içindeysek sabrederiz. İmam Ali Aleyhisselam ne yanıt veriyor biliyor musunuz? Diyor ki İmam Ali Aleyhisselam, هَكَذَا يَفْعَلُ مَعَنَا الْكِلَابِ. Bizim yanımızdaki köpekler de aynısını yapıyor. Köpek eğer yemek bulursa ne yapar? Yer. Yemek bulamazsa ne yapar? İsyan mı eder? Hayır, sabreder. En sonunda önüne ne alacaktır? Yemek gelecektir. Dolayısıyla aynısını bizim yanımızdaki köpekler de yapmaktadır der. O zaman der ki o kendilerinin mütevekkil olduğunu iddia edenler, ne yapalım? Nasıl yapalım? İmam Ali Aleyhisselam der ki biz ne yapıyorsak siz de aynısını yapın. Ya Ali, ya Emir el-Müminin, sen ne yapıyorsun? Nasıl olması gerekiyor? Bunun üstü nedir? Bundan daha iyisi nedir? İmam tam tersinden başlıyor. Diyor ki اِذَا فَقَدْنَا شَكَرْنَا. Eğer elimizden alınırsa, yokluğa düşersek, elimizdeki bir nimeti kaybedersek, açlıkta olursak, zor durumlara düşersek ne yaparız? Şükrederiz. Sabrederiz değil, şükrederiz. İzâ fekadnâ şekernâ ve izâ vecednâ âthernâ. Eğer bulursak, eğer elimize rızık gelirse, eğer imkanımız olursa, eğer nimetlendirilirsek ne yaparız? Paylaşırız, veririz, dağıtırız.
Başkalarıyla aynı seviyede birlikte aynı sofraya otururuz. Elimizdeki imkanlar neyse onlara da sunarız.